Merhaba dostlar. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yine dağlara çıktık. Kayaların arasında defineyi inceleme videolarımıza devam ediyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım bak. Öncelikle karşımızda dikkatimizi çeken çok güzel bir dikili taş var ve yanında da kayanın altında bir kare giriş var. Hemen kare girişi görüyorsunuz ve hemen yanında da bir işaret gibi dikili bir taş var arkadaşlar. Şu şekilde gözüken bir yer. Gezelim bakalım. Buralarda neler görebiliriz. Haydi bakalım dolaşalım. Çok değişik işaretler var. Bakın arkadaşlar, kayanın üstünde sayamayacağım kadar oyma var. Bunların doğal olabilmesi yok. Tahmin ediyorum ki bunlar gerçek el işçiliği. Çünkü içlerinde bazıları çok güzel yapılmış. Bakın hemen şurada bir kare şeklinde bir yer var. Ve bu kayanın altında da bir giriş var. Hemen şurayı göstereyim. Üst üste örülmüş. Bu kayayı sanki kapatmaya çalışmışlar. Büyük bir yere benziyor. Gezelim bakalım. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, bu gibi kaya mezar bölgeleri tek olmaz. İlle de burada birkaç tane kaya mezar olması lazım. Bakalım kaya mezar oyması var mı? Bunlara benzer neler varsa birlikte gezelim. Evet, hemen karşımızda çok net 3 tane kaya mezar oyması var. Çıkalım bakalım oraya. Nereden çıkabiliriz? Hemen buralardan çıkmaya çalışalım. Çok net işaretler var.
O kadar güzel ki nereden gidebiliriz? Hemen şuradan atlayabilirsek. Biraz çıkması zor ama arkadaşlar. İleri çıkıp oraları göstermek istiyorum bakın. Çok net. Bunlar kaya mezar oymaları. Biraz uzak arkadaşlar. Artık kamerayı uzatıyorum. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum. Ama bunlar çok bariz kaya mezar işaretleri, kaya mezar oymaları. Evet, inelim bakalım. Başka neler görebiliriz? Evet, ben şuradan inmeye çalışalım geldiğimiz yerden. Dikenli yerlerden. Tabii arkadaşlar, bu gibi videolar çekmek o kadar da basit değil. Ama bu gibi yerleri çekip paylaştığın zaman da insan mutlu oluyor arkadaşlar. Bakın hemen altında da bir değişik daha kaya. Ve üstünde de bir kare kapak gibi bir taş var. Ona bakalım. Buraya gelmişken her tarafını net izleyelim. Şurada üstte bir kapak var. Hemen oymaların üstünde. Ve el işçiliği. Gezelim bakalım. Başka da neler var neler yok. Birlikte dolaşalım. Şu altlarda çok dikkat çeken yerler var. Bakın hemen onları da gösterip buradan çıkayım. Bakın hemen burada bir oyma daha var.
Arkadaşlar biliyorsunuz böyle yerleri gezerken dikkat etmek lazım tabi. Bu gibi yerlerde yılan falan da çıkabilir. Kış uykusuna yatan yılanlar olur, çiyanlar olur, ne bileyim. Buna benzer şeyler olur. Bunlara çok dikkat etmek lazım. Evet, hemen bir daha gezelim bakalım. Bakın burada da ölü çiçekleri de var. Ve hemen yan tarafa bakalım. Başka neler görebiliriz? Bu kayanın altında da bir oyma var. Bu da bir kaya mezar oyması arkadaşlar. Bakın çok net gözüküyor. Ve üstündeki büyük kaya. Gezelim bakalım daha neler çıkacak önümüze. Ve bu kayanın hemen altında da başka bir giriş daha. Ve bu kayanın ortasında da bir işaret, 3 tane işaret yan yana. Bakın arkadaşlar o kadar net ki bu kayanın üstünde 1, 2, 3 çok bariz gözüken kaya mezar işareti. Böyle işaretleri gördünüz mü arkadaşlar? Burada 3 tane kaya mezarı var demektir. Bakalım. Yan tarafa da bir gidelim. Evet, hemen karşımızda çok değişik kayalar var. Burada oyulmuş yerler. 2 tane daha bariz kaya mezar işareti. Ve açılmış bir kaya mezarı arkadaşlar. Burası çok bariz açılan bir yer. Zaten içinde de işareti gözüküyor. Bakın arkadaşlar hemen karşıya geçip işaretine göstereyim. Bakın altında da çok net işareti var. Büyük ebatında büyük bir işaret. Ve daha yıkılmayan duvarları var. Bakın hemen kaya mezarın daha yıkılmayan duvarları da yerinde duruyor.
Hemen yanı başında da işareti var ve işaretin de hemen üstünde açılmamış bir yer gözüküyor arkadaşlar. Çok güzel bir yer. Hemen orada göstermeye çalışayım. Ama en net gözüken şu büyük yer. Arkadaşlar buralar komple Horasan harcı gibi. Burası da bir kapak olabilir. Çıkalım hemen şu yan tarafa. Bakın ön tarafında kazımışlar. Gördüğünüz şekilde çukur bir yer. Şöyle göstermeye çalışayım. Şöyle görün. Çok değişik bir kaya mezar türü. Tabi bunlar zamanla dönem soygunları yemiş, açılmış yerler. Çok güzel bir ortam, çok güzel bir yer. Şu ortada da çok güzel bir kaya mezarı varmış. Açılmış arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama bu kayalar içinde de mezar olabilir arkadaşlar. Tabi bunun kapısını bulmak lazım, girişini bulmak lazım. Bu çalılar içinde de incelemek biraz zor. Evet arkadaşlar, bu videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.